Konuşma lan. Sana vuran çakan çakmış zaten böyle yarrak gibi kalmışsın.
Vuramazsın zaten.
Çakan çakmış sana.
Hadi al lan hadi. Alıyordun silah elli K'ya. Ne oldu amına koyayım?
He siktir lan. elli K'ya alırım sana ne oğlum. Oo oğlum namluya bak, götüne sokmuş. Bok olmuş lan o namlu. <laughs> Uf. Kanlı olmuş bir de. Bak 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 kana bak kana.
Geber amına koyayım.
<laughs> Boklu.
Geber amına.
Boklu konuşma lan. Namlusu boklu.
Al işte. Bir lafından birini tutmuyor Aykut. Al oğlum hadi. Erkeksin ya. Erkek Aykut.
Konuşma lan sen de. Sen anca benim anam olursun.
Erkek.
Götüm. Hırram. Seni siken sikiyor. Ne? Siktir. Siktir. Siktir lan.
Ben silah alacağım kardeşim.
Yo sen sikimi yersin anca, silah alamazsın sen. Sen o namlun.
Lan bir siktir git madenini kaz.
Oy bak nasıl oturmuş ya.
Amına kodumun amelesi ya.
Nasıl oturmuş ya.
Siktir git ya.
İpnem benim ya. Gel gel bir tur bir tur çekeyim sana, gel gel.
Baba bir dakika dur bir sus sus sus. Sus sus. Lan sus lan.
Oo maske de takmış aynı o ipneler gibi yüzünü saklıyor, gel gel. <laughs>
Mal ha.
Gel oy silahını kurban olurum sizden silah alacağım ya.
Kral siz ne?
İpne gel gel.
Ya. Alsın silah.
Ya İbne sen çık, ben sana güvenmiyorum. Götünü kollayamıyorum senin yüzünden. Sen götünü sen herkese kayıyorsun gay.
Flashlight'tı.
Siktir amına kodum.
Lan oğlum.
Siktir.
Beyazdı. Beyazdı. Bak.
Biri bağırıyor amına.
Silahı gösteriyorum sana. Beyazdı bak. Senin
Tamam.
Lan geri zekalı adam sana bir şey diyor.
istediğin, istediğin silahı göster abi. Göster. Şey, tabancayı göster abi. Bak bu silah.
elli K'lık olan bu muydu?
<laughs> Bu silah.
Aynen öyle.
Bu silah diyor amına koyayım.
Gülme lan amına çaktım. elli K dedi geldim yarrak kafası.
<laughs> Bak bu silah kör gözünü siktiğim bu silah bak.
Sen para kazanmışsın, para kazanmışsın. Amına kodum.
Adam sana malı anlatır gibi anlatıyor amına koyayım.
Black market satın almışsın yarrak kafası. Gel bir kere sen escortsun diye bu kadar kazanıyorsun.
Ne alakası var amına koyayım? Kim çıkartıyor bunları?
Escort gel gel. İn in e, yarrağımı yala sana da elli K ver. Oh yaladı bile.
Baba şu adamı çıkartın ben silah alacağım.
<laughs> Dur ben çıkartım bu alsın like. Bu yarrak.
Bu adamın alacağı yok amına koyayım.
Oo çakın çakın. Oo. Siz ben çıkartın şu alsın hele sonra ben gelirim.
Kanka devam edecek misin triggerlamaya?
Araban çalınıyor ha maymuncuğum var. Amına çak.
Oluyor amına koyayım. Dur dur bir çalsın da. Ebesinin amına koyayım onu.
Evet sen amına kayamazsın. Sen gaysin oğlum, nasıl kayacaksın ibne.
Araba.
Allah'ın silahını ibne şunun silahını verin, götüne sokacak namusun herhalde.
Oğlum her türden bir tabanca getir kardeşim. Bir de A P C var mı arkada? A P C getir.
Gel gel bonus kafalı gel gel. Bir tane pembeli maymun var, onunla alay etmemiz gerek.
Taramalı getir.
İbne lan o. Amına.
Bir tane taramalı getir oğlum hadi.
Uuu öldüm amına la. Allah razı olsun. Gel gel öpeyim bonus kafanı.
Kim vurdu seni?
Ya ne bileyim ya.
Ha.
Hacı bir tane ipne var bak pembeli, hemen onunla alay etmemiz gerekiyor
Onu, onu
Kırmızı şortlu
amına.
yukarıdan yaparlar.
Bu ne lan?
Kırmızı beyler bu
Hocam siz renk değiştirebiliyor musunuz?
Ben modifiyeciyim, Bura bura benim yerim.
Burası nasıl
Ne oldu?
Burası Şöyle bak, şöyle elini uzatacağım.
benim yerim benim.
Bak elini uzatacağım böyle.
Beceremiyorum ben.
Lan aracı açıyorum. Benim yerim olduğu için yapamıyorsun.
Aha, Tamam, hallettim.
Ha, oldu mu? Tamam.
Oldu.
Mermi buna yüz altmış beş diyorlar kanka ya.
Lan ibne hala satın alamadın mı amına? Hangi namluyu götüne sokacağını mı karar veriyorsun? Al lan onu.
yüz yetmiş beş, ben yüz elliye salarım.
Senin fakularım bak. Senin göt deliğe bir tane parmak atarım böyle pandik aynı parmağımın içinde Tekirdağ köftesi olur ha.
Ya bir de bunun yüz...
Kanka silah ruhsatına gerek yok. Bak benim arkamdakini görüyor musun arkamdaki? Görüyor musun? Silah ruhsatını alamıyorsun zaten.
Baba bak şu ipne ha. Şu pembeli var ya ipne ha.
Beni alacak kimse de yok yani.
Hangi silahı götüne sokacak ona karar veriyor.
Seni paketleyecek polis yok amına koyayım.
yüz elli K'dan yüz elli K'dan M P yedi satılır. yüz elli K'dan.
İpne, ipneyi alay et. Hadi beyaz da ipneyle alay et hadi.
Şehirde tek imzalı bana
İşte orros.
Şehir baronuydu.
Oğlum ya niye dükkanıma doluştunuz lan? Siktirin gidin lan dükkanımdan.
Dükkanına niye gidelim? Alışveriş yapıyoruz.
He oğlum para gelme. Ha şimdi para geldi ama. Dükkana girince para geliyor. Dur dur ben yaparım, ne istiyorsun? Benimki daha kapsamlı.
Yok arkadaş, arkadaş hallediyor.
Ben hallederim hallederim. Sunroof falan takarım ha neyse.
Sunroof ne oğlum?
Sunroof vay tak, buna takılıyor. Şu büyük araca takılmıyor.
Tabancanın mermisi alsa satar. beş bin kanka.
La bu ipne hala seçemedim ben amına. Ne, bu ipneler de hep çok uzun süre kalıyor ha böyle yerlerde. Bunu bir tür sikin.
Ya vurursan biz bir şey yapmayız, haberin olsun.
Ya şu ipne hala seçmedim ya. Bana öyle bakma ipne. Korkuyorum. Senin peşinden gelir. Baba siken otuz üç.
Uzaklaş lan. Uzaklaş.
Hadi ya ben alacağım. Bu ipne hala seçemedim ya. Tüh.
Oğlum silaha bakıp da korkmuyor musun?
Heh. Bu amcayı burada bırakın amına.
Ayıp değil mi lan?
Hatta dur.
Ayıp değil mi lan?
Hatta dur senin amına koydum şimdi. Seni seni o denize atacağım amına.
Bekle o. Bekle lan, ben gidiyorum kayda. Bekle.
Gel baba gel baba gel.
A- avukat istiyor. Bekle. Aa. Lan ipne nereye götürüyorsun beni mi sikeceksin ama? İpne. Aa.
Al seni abilerinin sokağına atıyorum al.
Götümden vuruldu. Götümden vuruldu. Aa.
Al abilerinin yerine atıyorum al.
Aa, ipne. İpne.
Senin abilerin bunlar oğlum.
İpne. Abilerim bunlar tabi. Senin de abilerin kim biliyor musun? Orospular. <laughs> Orospuların yanına git.
Bırakamadım. Nasıl bırakılıyor amına kodumun virüsü.
Bırakamam. Oğlum sen ipnesin işte. Götüne pandik attım şu an. Pandikten <laughs> bırakamıyorsun. Pandiğin kralını attım sana.
Aykut yarraydın oğlum. Hadi bak.
Pandiğin kralını attım. Oh.
Ben sana şimdi pandiyi sana en kralını açacağım.
Oğlum öyle bir pandik attım ki Tekirdağ köftesi çıktı la parmağımın ucunda.
Sen nerelisin lan?
<laughs> Oğlum Tekir, Tekirdağ köftesi çıktı lan.
Şşt, sen nerelisin lan?
Ankaralıyım.
Tekirdağlı mısın?
Yok oğlum mal mısın lan? O söz söz. Ankara merkez.
Senin yaşın kaç?
Yaşım mı? on yediyim ben, on yedi. Daha çocuğum oğlum.
Aykut'un götünü siksin herkes.
He söyleyemiyor. Ankara merkez pembeliği siksin herkes. Aa, pembeli de düştü. <laughs> Ezik Nika. Ezik. Uy, havuzda da senin popunu popuna pandik atmak çok güzelmiş. Ya bak bak kırmızı bir şey çıkıyor hep. Senin kanın bu. Pandik, bir tane daha pandik atayım. Oo pandik. <laughs> Pandik yedi. Aa, bırakamıyorum. Oğlum elim kalıyor. Dur lan, Tekirdağ köftesi oldun. <laughs> Dur dur. Dur dur bak Tekirdağ köftesi oluyorsun. Dur dur sakin ol sakin. Sakin sakin. Şşt, sakin.
Senin o amına koydum şimdi, hadi bakalım.
Sakin. Tekirdağ köftesi.
Hadi görüşürüz Aykut'cum.
Sakin sakin. Tekirdağ köftesi. Aa, Tekirdağ köftem gitti. Orospu çocuğum gitti. Tüh.